Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere bol soslu, cevizli, nefis bir ıslak kek tarifi vermek istiyorum. Sosunu tam anlamıyla çeken çok güzel bir tarif. Mutlaka şimdiden denemenizi tavsiye ediyorum. Malzemelerim hazır. Açıklama kısmına hepsini ekleyeceğim. Oradan detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Şimdi hemen tarifimizin detaylarına geçelim. Öncelikle keki için üç adet yumurtayı karıştırma kabına alalım. Oda sıcaklığında olmalı yumurtalarınız. Bu şekilde çok daha güzel sonuç alırsınız. Bir su bardağı toz şekeri de üzerine ilave ettikten sonra mikserin en yüksek devrinde yaklaşık iki üç dakika boyunca güzelce çırpmamız gerekiyor. Böyle beyazlaşıp köpürmesi, e, krema kıvamına gelmesi gerekiyor. Evet, tam da bu kıvama geldikten sonra sıvı malzemelerimizi ilave edebiliriz. Bir su bardağı sıvı yağımız var. Onu ekleyelim. Bir su bardağı da sütümüz var. Tarifte kullandığım su bardağı ölçüm iki yüz milim, standart, herkesin evinde bulunan su bardaklarından. Mikserin düşük devrinde şöyle bir karıştıralım. Yumurtayı çok fazla söndürmeden. Şimdi kuru malzemelerimizi ilave edeceğiz. bir buçuk su bardağı un, üç yemek kaşığı kakao, bir paket kabartma tozu ve bir paket de vanilyayı ekledikten sonra eleyerek kek harcımızın üzerine ilave edelim. Kuru malzemeleri elemek çok önemli. Bu şekilde kekiniz çok daha güzel kabaracak ve yumuşacık olacaktır. O yüzden elemeyi ihmal etmeyelim. Mikserin düşük devrinde şöyle bir karıştıralım. Çok fazla yüksek devirde çalıştırmayın. Daha sonrasında e, spatula ile karıştırmaya devam edeceğim. Evet, kıvamı gördüğünüz gibi gayet güzel. Şimdi mikseri çıkarıyorum ve spatula ile karıştırmaya devam ediyorum. Şöyle kenarlarını falan güzelce toplayacağım. Ve şöyle alttan yukarı doğru karıştırmaya devam edeceğim. Gayet güzel kıvamı. Şimdi üzerine bir çay bardağı e, iri kıyılmış ceviz ilave ettim. İsterseniz fındık ilave edebilirsiniz veya farklı e, kuru yemişler ilave edebilirsiniz ama cevizli çok daha güzel oluyor. Şöyle güzelce karıştırdıktan sonra hemen borcamıma boşaltacağım. Ben yuvarlak bir borcamda pişireceğim. Ee, şöyle bir iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim ve sıvı yağla borcamı güzelce yağladıktan sonra hazırlamış olduğum e, kek harcımı borcama boşaltıyorum. Kullandığım borcamın ebatı otuz santim çapında bir e, borcam, yani büyük boy e, yuvarlak borcamlardan kullandım. İsterseniz kare bir borcamda da hazırlayabilirsiniz tabii ki.
Tamamen evinizdeki olan malzemelere kalmış. Evet, kek harcımın tamamını boşalttıktan sonra fırınımı da yüz seksen dereceye getirdim. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında yaklaşık yirmi beş dakikada pişiyor. Ama herkesin fırınında bu süre tabii ki değişebilir. O yüzden kontrollü pişirmekte fayda var. Yere birkaç sefer hafif hafif vuruyorum içindeki hava kabarcıklarının gitmesi için. Daha sonra fırına pişmeye bırakıyorum. Kekim fırında pişerken ben de hemen sosunu hazırlıyorum. Sosu için iki su bardağı sütü uygun bir tencerenin veya tavanın içerisine alıyorum. Üzerine yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı toz şeker, iki yemek kaşığı dolusu da kakaom var. Onu ilave ediyorum ve şöyle güzelce ocağın üzerine almadan çırptıktan sonra sürekli karıştırarak pişireceğim. Şöyle kaynamaya başladıktan sonra ocağın altını kapatacağım ve hemen kenara alıp ılımaya bırakacağım. Böyle çok fazla böyle fokur fokur kaynatmanıza gerek yok. Baş, baktınız böyle kaynamaya başladı. Şöyle bir iki dakika kaynasın, hemen kapatın altını. Evet, ocağın üzerine aldım ve sürekli karıştırarak pişirdim ve kenara ılımaya bıraktım. Ee, bu arada kekim de fırında pişti. Hemen bakıyorum, çok güzel bir şekilde kabarmış. Benim fırınımda tam yirmi beş dakikada çok güzel bir şekilde pişti. E, kekimi de kenara alıyorum ve şöyle bir on dakika kadar e, kekimi de dinlendireceğim. Bu arada e, sosum da kenarda ılıyor. E, yani ikisi de ılık olacak. Bu şekilde e, birleştireceğiz. Evet, on dakika dinlendikten sonra ben bu şekilde dilimleyeceğim. E, sizler isterseniz kare olarak e, dilimleyebilirsiniz. Ben böyle e, bu şekilde dilimlemek istedim. Bu şekilde sunumu da çok e, daha güzel oluyor. İsterseniz daha ince dilimlere de bölebilirsiniz. Ben bu şekilde dilimledim. E, tamamen tercihinize kalmış. Evet, şimdi kenarda ılımış olan sosumu e, bu şekilde üzerine tamamen dökeceğim ve dinlenmeye bırakacağım. Sosun tamamını çok güzel bir şekilde çekiyor. Kesinlikle e, çekmeye, çekmeyecek zannetmeyin. Gayet güzel bir şekilde çekiyor. E, her yeri güzel bir şekilde ıslanıyor. O yüzden tamamını üzerine dökebilirsiniz. İsterseniz birazını dökün. Biraz çektikten sonra kalan sosu da dökebilirsiniz. Ben tamamını döktüm ve kenara aldım. Şöyle bir yarım saat, bir saat kadar dinlendi. Daha sonra e, üzerinden tekrar bir bıçakla kestim. E, yerlerinin daha belirgin olması için. Evet, şimdi kenara alıyorum ve tamamen sosunu çekmesini bekliyorum.
Gördüğünüz gibi sosunu tamamen çekti. Şimdi daha önceden kesmiş olduğum yerlerden şöyle bir kez daha bıçakla geçiyorum. Daha belirgin olması için dilimlerinin. Ben üzerlerini Hindistan ceviziyle süsledim. Dilerseniz toz yeşil fıstıkla veya ince çekilmiş cevizle, fındıkla süsleyebilirsiniz. Tamamen kendinize göre ayarlarsınız arkadaşlar. Hindistan cevizi de çok yakışıyor. Ben bu şekilde böyle süslemek istedim. Hemen sizlere şöyle bir dilim alıp yakından kıvamında göstermek istiyorum. Gerçekten nefis görünüyor. Böyle bol soslu, yumuşacık kekiyle enfes bir ıslak kek oldu. Umarım sizler de dener ve memnun kalırsınız. Eğer denerseniz mutlaka bu videonun altına yorumlarınızı bekliyorum. Evet, şöyle yakından göstermek istiyorum. Görüntüsü zaten her şeyi anlatıyor. Böyle her yeri eşit bir şekilde ıslanan enfes bir tarif oldu arkadaşlar. Hemen şöyle sizler için kıvamını da yakından gösterdikten sonra videomu burada sonlandırmak istiyorum. Bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Bana destek olmak isterseniz eğer videolarımı gördüğünüz zaman beğenmeyi, ufak da olsa bir yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Bu şekilde bana destek vermiş olursunuz ve videomda sizin sayenizde daha fazla kişiye ulaşmış olur. Eğer beni ilk defa izliyorsanız kanalıma abone olup yanındaki bildirim zilini de açarsanız çok memnun olurum. Bu şekilde yeni yüklediğim videolarımdan anında haberdar olmuş olursunuz. Bunun gibi daha birçok kek tarifi, yemek tarifi, pratik tarifler sayfamda var arkadaşlar. Mutlaka sayfama bir göz atmanızı tavsiye ediyorum. Her bütçeye uygun tarifler yapmaya çalışıyorum. Mutlaka onlara da göz atın derim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.